Merhaba arkadaşlar. Köpeğimizin taranma zamanı gelmiş. Onu tarayacağız. O da bildiği için hiç canlanmıyor. Evet, kılları çok fazla tökülüyor. Taranması gerek. Evet. Çünkü ister istemez yemek yerken yanımıza geliyor, şey yapıyor. Böyle. Kızım yat sen. Yat yat. Hayır sen yat. Ben tarayacağım seni. Dur yat sen yat. Tamam, bunlar senin kılların. Dur. Yat. John. Evet hadi yat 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 yat. Yat, hiçbir şey kalmasın. Şu anda hoşuna gidiyor böyle taramamız. Kıştan çıktı, yaza girdi. Onun için de temizlik önemli. Kendi töküyor ama işte belli bir süre, uzun bir zaman alıyor kendini tökmesi. Taramak gerekiyor. Evet arkadaşlar, böyle komple tarayacağız inşallah, tertemiz olacak. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım.